Sarı saçlarına deli gönlüme
Bağlamışım çözülmüyor mihriban, mihriban.
Ayrılıktan zor belleme ölümü, ölümü.
Görmeyince sezilmiyor mihriban,
sevdiğim mihriban. Görmeyince sezilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban, mihriban. Yar deyince kalem elden düşüyor,
Gözlerin görmüyor, aklım şaşıyor, şaşıyor.
Lambada titreyen alev üşüyor, üşüyor.
Aşk kağıda çizilmiyor mihriban,
sevdiğim mihriban. Aşk kağıda çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban, mihriban. Tabiplerde ilaç yoktur yarama,
Aşk deyince ötesini arama, arama.
Her nesnenin bir biçimi var ama, var ama.
Aşka hudut
çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban. Aşka hudut çizilmiyor mihriban, sevdiğim mihriban, mihriban.